Selçuk Üniversitesi Teknofest standında Teknoloji Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi İbrahim Alper Aydın ile Türkiye Hava Sporları Federasyonu Drone Hakemi Selçuk Üniversitesi personeli Süleyman Korucu da tasarladıkları dronlar hakkında bilgi verdi. İbrahim Alper Aydın, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki tarihlerinde düzenlenen ve yedi üniversitenin katıldığı üniversiteler arası sportif drone yarışmasında birinci oldu. Danışmanlığını Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Hakan Terzioğlu'nun yaptığı Aydın, on yedi on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihlerinde yine Antalya'da düzenlenen ÜNİLİG Sportif Drone yarışmasında da birinciliği kazandı. Desteklerinden dolayı Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'a teşekkür eden Aydın, kendileri için tahsis edilen alanda antrenman yapabildiklerini ve bu sayede başarıların geldiğini söyledi.
iki bin yirmi ikide F P V Drone ÜNİLİG'de ilk defa yarış düzenlendi ve birinci olduk. Ardından iki bin yirmi üç yılında da birinci olduk. İki senedir birinciliğimizi koruyoruz. Bu başarımızın arkasında en büyük etkeni rektörümüz Metin Aksoy'dur.
Türkiye Hava Sporları Federasyonu Drone Hakemi Selçuk Üniversitesi personeli Süleyman Korucu da Selçuk Üniversitesi'nde eğitim gören öğrencilerin hem eğitim hem de teknik donanım açısından önemli imkanlara sahip olduğunu vurguladı.
Selçuk Üniversitesi Drone Konya takımı olarak e, şu an e, yüz takım içerisinde ilk beşteyiz ve üniversitemizde rektör beyimizin bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. E, çok imkanlarımız var. Stadyumumuzda eğitimlerimizi yapıp e, öğrencilerimizi Teknofest'teki yarışmalarımıza hazırlıyoruz. E, üniversitemize hem e, teknik yönünden hem eğitim yönünden çok e, şanslı öğrencilerimiz. Öğrencilerimiz F P V drone, yani e, görerek uçtukları cihazları kendileri tasarlayıp e, kendilerine dizayn ediyorlar.